Öncelikle merhaba, videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videoda yapmak istediğim şey, yani kafamda şöyle bir fikir tasarladım. İki tane şirket var ve bu iki şirketin de onar tane işçisi var. Bu iki şirket işçilerinin maaşlarına zam yapacak. Birinci şirket zam yaparken şöyle bir yol izleyecek. 10 işçisi var, 10 maaş var bu iş, yani 10 işçinin 10 maaşı var toplam. Birinci şirket maaşları 5000'den az olanlara %50 zam yapacak. Maaşları 5000'den fazla olanlara %20 zam yapacak. İkinci şirkette tam tersini, yani maaşları 5000'den fazla olanlara %50 zam yapacak. Düşük olanlara %20 zam yapacak. Şimdi bu iki şirketin işçilerinin zamlanmış maaşlarını bulacağız ve maksimum maaşla minimum maaşları, yani şirkette en fazla maaşı ve en düşük maaşı bulacağız. Öncelikle birinci şirketi bulacağımız için buraya bir fonksiyon açıyorum ve buraya da bir parametre açıyorum. Parametre. Şu şirket 1'i şirket olarak değiştirelim. Sonra dediğim gibi az önce de 5000'den düşük olanlara %50 zam yapacağı için buraya bir if şartı atıyorum ve diyorum ki if şirket küçüktür 5000 şirket zam nokta append şirket, şuraya integer ekleyeceğiz yoksa float yapıyor. Şirket çarpı 1.5, yani maaşlar 5000'den düşükse şirket zam listesine bir %50 zamlı olarak ekleyecek. Şimdi diyebilirsiniz şirket zam diye bir liste yok, nasıl ekleyecek? Fonksiyondan sonra list comprehensions kullanacağım. Yani boş listeyi orada açacağım. Buraya sonra else şartı atıyoruz. Şirket zam nokta append integer şirket çarpı 1.2. Yani burada 5000'den düşük olanları bulmuştuk. 5000'den düşük değilse, 5000'den yüksekse şirket zam listesine %20 zamlı olarak atacağız. Şimdi buraya list comprehensions kullanacağım için maaşları yazacağım. Ben sayıları, yani maaşları önceden kendim hazırladım. Video esnasında aklıma gelmediği için. Şöyle yazayım maaşları. 4999, 9872 ve böyle birkaç tane daha yazmam gerekiyor.
Bu birinci şirketin maaşları. Şimdi buraya şirket zam listesini açıyorum. Bu liste, yani zamlı halleri ekleyeceğimiz liste. Sonra burada list comprehensions kullanacağız. Bunun için list comprehensions kullandığımızda bu fonksiyona for döngüsünün değişkenini göndermemiz gerekiyor. Bu yüzden buraya maaş parantez içinde j diyeceğiz. Sonra buraya for i virgül j in enumerate şirket maaş diyeceğiz. Yani şirket maaş listesinin üzerinde gezineceğiz. Sonra bu gezindiğimiz verileri maaş fonksiyonuna göndereceğiz. Ve buradan gönderdikten sonra bu if ve else şartlarını yerine getirmesi lazım. Bunları yerine getirdiğinde bu listeye gönderecek. Sonra şöyle ilk başta son zamlı hallerini bulalım. Yani yazdıralım. Bu şirkette zamlardan sonra son maaşlar şöyledir. İki nokta koyalım. Buraya virgül, sonra şirket zam listesini koyalım. Ve buraya da bu şirketteki en yüksek ve en düşük maaşları bulacağız. Onu da şöyle yapalım. Bu şirkette zamlardan sonra en yüksek maaş virgül, en yüksek bulmak istediğimiz için maksimum komutunu kullanmamız gerekiyor. Burada da maksimum şirket zam. Yani şimdi bu şirkette zamlardan sonra en yüksek maaş, buraya maksimum şirket zam dediğimizde şirket zam listesindeki en büyük değere verecek. Sonra buraya da en düşüğü bulacağız. Bu şirkette zamlardan sonra en düşük maaş şöyle virgül, burada da minimum komutunu kullanacağız. Minimum şirket zam. Şimdi bu birinci şirketti. Yine aynılarını ikinci şirkete de yapacağız. Şöyle hatta kopyalayayım direkt. Ya da yok, kopyalamayayım, yazayım. Diğer maaş diyeyim. Sonra buraya şirket 2 diyeyim. Yine aynı şartları yazacağız. Sadece videonun başında da söylemiştim. Bu şirket 5000'den büyük olanlara %50 zam yapacak. O yüzden If şuraya şirket 2 yazacağız. If şirket 2 5000'den büyükse şirket zamlar nokta append, şuraya integer koyacağız. Yoksa float oluyor. Az önce de demiştim zaten. Şirket 2 çarpı 1,5. Yani %50 zamlandıracak. 5000'den büyükse değilse de şirket zamlar listesine %20 zamlandırarak ekleyeceğiz. Şirket 2 çarpı 1.2. Şimdi burada yine aynı işlemleri yapacağız. Yine dediğim gibi maaşları önceden belirledim. Şöyle yazayım hemen. Bu şirketin maaşları da böyle 10 tane. Şirket zamlar diye boş liste açıyoruz buraya da. Aynı değişken isimli olmaması için farklı açıyoruz. Sonra zamlarınız eşittir. Buraya yine diğer maaş fonksiyonuna J'yi göndereceğiz. Sonra yok pardon, V'yi göndereceğiz. Aynı olmaması gerek. For i virgül v in enumerate şirket maaşlar. Sonra yine en düşük, yani son zamlardan sonra kalan, son zamlar verildikten sonra maaşları bulacağız. Yine şöyle hemen kopyalayayım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Sadece burayı şirket zamlar yapacağız. Yine şurayı da kopyalayayım. Şurayı da şirket zamlar yapacağız. Yoksa birinci listeye göre maksimum ve minimum verir. Şimdi çalıştıralım. Kodu yazmamız bitti. Şimdi gördüğünüz gibi birinci şirket şu mavi kısımlar. Bu şirkette zamlardan sonra son maaşlar şöyledir. 6375. Bakalım birinci işçinin maaşı 4250 liraymış. Bu işçinin maaşı 5000 liradan düşük olduğu için %50 zamlandırarak bu listeye atadı. Ve 4250'nin %50'si 6375 ediyormuş. Yani %50 fazlası 6375 ediyormuş. Diğer maaşlara da aynılarını yapıyor. Sonra bu satırda da Bu birinci şirkette zamlardan sonra en yüksek maaş 11.846 liraymış. Bu şirkette zamlardan sonra en düşük maaş da 5.848 liraymış. Şuraya şöyle bir şey yapabiliriz. Para birimi belki yurt dışındadır, Türkiye'de değildir. Mesela şöyle TL'dir yazarsak, şuraya da TL'dir yazalım. Buralara da yapalım. Minimum. Şuraya da yapalım hemen. TL'dir. Heh. Bir dakika. Bir yerde hata verdi. Şuraya hata verdi. Neyse hata veriyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Bunları geri silelim. Ben az önce denemiştim ama hata vermemişti. Zaten çok da önemli bir şey değil. Yani o sadece para birimini belirtiyor. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.